Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Demirtaş Kürt değildir diye.
Gördüm ben hem de güldüm. Kürdüm ben HDP'çiyim, HDP veriyorum.
Ben de Bitlisliyim, Kürdüm. Fakat ben de AK Partiliyim. Sen sıraya girmedin mi bir teneke yağ almak için?
Gördüm bak bir dakika.
Sen hastaneye gittin mi hastane alabilir miydin?
Bir dakika. Şimdi onu sana izah et. O zaman kuyruğa girerdim sıra bana geldi. Akşama kadar sıra bana gelirdi. Şimdi 20 gündür ne randevu alıyorum ne bir şey alıyorum. Vallahi oturamıyorum ha sakatım.
Allah biz alıyoruz.
Bırak sen niye Kürtsün? Sen haşa sen Kürt değilsin.
Ben Kürt, ben Kürdüm, ben de bir Türk vatandaşıyım.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Kanı temiz değil. Sen Kürt değilsin.
Ben ki temiz, sizinki temiz değil.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, sizinki temiz değil.
Ben kaçarsa bak ben Kürt'ten kaçarsa kanım temiz değil.
Siz nankörsünüz.
Ben Kürdüm, Kürt oğlu Kürdüm.
Ben Kürdüm, ben Türk'ten yaşıyorum, Türk vatandaşıyım.
Hayır, hayır. Öyle bir şey yok. Vallahi de bile bak ameliyat oluyorum. Bu 25 gündür ben randevu alamıyorum ya. Ne yapacağım, ne yapayım hani o kuyruğa? Bak o zaman kuyruğa giriyordu doğru. Tüpe giriyor, şeye giriyordu. Cebim dolu paraydı. Şimdi ekmek kuyruğa insan giriyor ya. Allah var ya. Ben devlete karşı değilim değil mi? Devlete karşı ben de silah tutmuyorum. Ama ben Kürdüm. Ben HDP'çiyim. Kürdüm. Neden asli kaybedeyim ya? Allah var ya.